Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugünkü dersimiz ise akıllı kontrol kalemini anlatacağım. Elimizde bir akıllı kontrol kalemi var. Bununla şu şekilde elimizde herhangi bir üçlü kablomuz varsa elektrik akımının gelip gelmediğini, kablomuzun sağlam olup olmadığını göstereceğim. Şu anda kablomuz, üçlü fişimiz elektriğe takılı, akım var içerisinde. Ben fazın gelip gelmediğini, kablonun sağlam olup olmadığını size şu şekilde gösteriyorum. Akıllı kontrol kalemini tuttuğum zaman burada bakın fazın olduğunu gösteriyor. Yaklaştırıyorum. Bu da nedir? Kablonun sağlam olduğunu gösteriyor. Daha sonra elektrik akımının düzgün bir şekilde geldiğini göstermek için görüyoruz. Akımımız düzgün geliyor. Daha sonra şu şekilde nötre sokacağım. Nötre soktuğum zaman da nötrde yine akımın olduğunu, faza bakıyorum. Fazımızın topraklamanın sağlam olduğunu bu şekilde yine gösteriyor bize. Veya da şu şekilde yine elimde tekrardan boş, herhangi bir yere bağlı olmayan ve yine üçlü dörtlü fişimiz var. Veya elimde boş bir kablom var. Boş bir kablomun da iletkenliğinin olup olmadığını yine size şu şekilde gösteririm voltaj aletiyle ölçmek için. İki ucunu birbirine dokundurduğumda kablomuzda iletkenlik olduğunu gösteriyor şu şekilde. Veya bunu yine şu şekilde elimizdeki üçlü fişin çalışıp çalışmadığını yine şu şekilde anlayabiliriz. Voltaj aletimizin bir ucunu ayağımızın bir kısmına değdiriyorum. Buradan da yine tekrardan şu şekilde iletkenliğin olduğunu gösteriyor. Şimdi diğer tarafına bakacağız. Sağlam olup olmadığını için. Yine bunu da bu şekilde getiriyorum. Diğer kısmımızın da sağlam olduğunu gösteriyor, iletkenliğin olduğunu. Bir de topraklama kısmına bakalım. Topraklama aktif mi? Düzgün bir şekilde çalışıyor mu? Çünkü topraklamanın olması lazım ki kablolar birbirine sürtmesin. Bu şekilde de topraklamanın da sağlam bir şekilde çalıştığını gösteriyor. Teşekkür ediyorum.